Ailemiz için Azize Hanım'a ikinci bir şans verebilecek misin?
Reyyan, ben seni doğru mu anlıyorum? Sen benden Azize'yi mi affetmemi istiyorsun?
Azize'yi affedip affetmemek sana kalmış Miran. Ben sadece bir şans vermeni istiyorum.
Haklısın. Sen bana bir şans verdin. Ve ben başka biri oldum. Hayatımız bambaşka oldu. Şans verince değişen insan var. Bir de şans verilse de değişemeyecek insan. Ne yazık ki Azize Aslan Bey bunlardan ikincisi Reyyan.
Bir şans versen bir şey kaybetmezsin ki.
İnan bana ne olacağını biliyorum. Hak etmeyen birine göstereceğimiz merhamet yine dönüp dolaşıp bizi üzecek. Ve ben senin daha fazla üzülmeni istemiyorum. Düşürme yüzünü. Düşürme. Kendini benim yerime koy. Aslında bu benim için çoktan kapanmış bir mesele. Ama sadece senin için düşüneceğim. Sadece benden böyle hemen cevap vermeni bekleme.
Tamam. Ama iyi düşün, olur mu? Umut'u düşün. Onun nasıl bir ortamda büyüyeceğini düşün. Benim derdim Azize falan değil. Benim derdim sensin. Umut. Biziz.
Evet. Nerede kalmıştık?
Bir yerde kalmamıştık Miran. Uyuyacaktık şimdi.
Yok öyle ya ama. Ben bu güzelliğin, bu pastanın hakkını vermeden bu geceyi bitirmem. Bu gece bütün mumları yakmak bana düştü. Ben yaralıyken köy evinde verdiğin söz
Duymuşsun.
duydum. Reyyan'ım dedim mutlaka verdiği söz tutar. Bu anı bekliyordum.
Tutmuşsun. Hem de çok güzel tutmuşsun. Çok yakın zamanda doğum günüm var. Onu da hatırlatırım.
Aklımda Miran.
İlk sevgililer günümüzde ne dilediğimi hatırlıyor musun?
Bir kızım olsun demiştin.
Tamam. Bir oğlumuz olacak. Ama dileğimiz kabul oldu.
Çok şükür.
Şimdi sıra sende. Bu gece sen bir şey dileyeceksin. Önümüzdeki sene bugün o dileğin gerçekleşecek. Hadi. Dile bizden ne dilersen.
Seneye bu zaman sen, Umut, ben, bütün ailemiz sağlıkla, mutlulukla yaşasın. O bana yeter. Dur.
Ne dur?
Dur, dur.
Ne oldu? O ne?
Sevgililer günümüz kutlu olsun.
Benim için.
Hadi aç bakalım, beğenecek misin?
Beğendim bile. Vay. Umut. Reyyan. Takayım hemen dur.
Zaman sahip olduğumuz en değerli şey. Baktıkça hatırlayalım, kıymetini bilelim diye.
Hiç unutmayacağım.
Ezberledim ben de işte.
Peki ben senin kıymetini nasıl bileceğim?
Birbirimizin kıymetini zamanı boşa harcamayarak bileceğiz.
Hani diyorsun ya mutlu olalım diye. Benim tek mutluluğum sensin. Çok ama çok teşekkür ederim. Bir de aşağıda söyleyemedim ama biraz fazla güzel olmuşsun. Sana ne zaman baksam nefesim kesiliyor. Bakarken hiç gözümü kapatmak istemiyorum.
Kapatma o zaman. Gün doğumuna kadar uyumayalım. Miran.
Gün doğana kadar. Reyyan, uyumadın değil mi? Söz verdin bana, gün doğumuna kadar uyumayacağız.
Uyumuyorum. Kalp atışını dinliyorum öyle. O kadar hızlı atıyor ki Miran.
Ne yapayım? Affettin ya beni. Böyle yüzün gülüyor. Kalbim heyecandan takla atacak gibi.
Ha, hemen abart.
Vallahi ne kadar anlatsam abartamam. Oh. Bu kokuyu ben hiçbir kelimeyle ifade edemem. Öyle güzel ki. Öyle sanki, sanki vaktinde yetişmiş dağ çileği gibi.
Ne gibi?
Dağ çileği. Yok, yok. Yok demedim bir şey gerçekten. Gerçekten demedim. Hiçbir yiyecek ismi kullanmadım Reyyan.
Dedin, dedin Miran. Dağ çileği dedin.
Ama ben vaktinde yetişmiş dedim. Şimdi vaktim değil. Vaktinde yetişmiş dağ çileği.
Ya, ben istemiyorum ki. Umut istiyor.
Umut istiyorum. Oğlum. Babacığım. Hani böyle yerli yersiz istekler yoktu? Ha babası? Bu mevsimde çilek mi olur? Şimdi ben annene böyle hormonlu gıdalar mı yedireyim? Başka bir şey iste hadi babacığım. Hadi başka bir şey iste.
Bir an ne yapıyorsun? Dur, dur bakalım.
E ben işte oğlumla iletişim kuruyorum Reyyan. Ha? Sen Umut istiyor dedim, belki anlar beni. Anlatırsam şimdi ben kışın ortasında da çileği nerede bulayım?
Ya dağ ovası fark etmez. Çilek olsun da. Çikolataya da batırırız. Ha? Eritilmiş çikolataya batırırız böyle. Ay Miran.
Ay Miran mı? Ben bir daha yemek ısmarlarsam. Reyyan dur. Dur tamam bekle, ben de geliyorum. Nereye gideceksin o halde?
Ya mutfağa gideceğim. Dua et olsun. Yoksa günde ona kadar çilek aramak zorunda kalırsın.
Reyyan gel. Vallahi buldum. Gel çilek var işte. Gel Reyyan bunu yeriz.
Ya kremalı o.
Oğlum Umut, ben sana bunların hesabını soracağım doğunca.
Adın başka, tadın başka. Sığmıyorsun ele avuca, delisin sen. Dilerim ki benle yaşa. Bildiklerin ezber değil, yenisin sen. Boşuna mı yaprak gibi rüzgarına kapıldım ben? Unutup kendimi bir divaneye takıldım ben. Ayağı eşikten dışarıdan git gidersen, bu gönül senden çoktan razı, nasıl istersen. Delip geçen gözlerinle, söylenmemiş sözlerinle sırsın sen. Hiç oyunsuz, sorunsuz, ne bir eksik ne bir fazla canımsın Sen boşuna mı yaprak gibi rüzgarına kapıldım ben? Unutup kendimi bir divaneye takıldım ben. Ayağı eşikten dışarıda git gidersen, bu gönül çoktan razı senden nasıl istersen. Senden önce, senden sonra iki ayrı devir, iki ayrı dünya. Bir daha da olmayacak hiçbir şey eskisi gibi yarınlarda. Boşuna mı yaprak gibi rüzgarına kapıldım ben? Unutup kendimi bir divaneye takıldım ben. Ayağı eşikten dışarıda git gidersen, bu gönül çoktan razı senden nasıl istersen.
Oy. Ben çok çikolata yedim.
Vallahi ben de.
Hadi ben hamileyim. Böyle canım çekiyor her şeyi. Sana ne oluyor peki? Sen böyle benimle birlikte her şeyi yemeye kalkarsan yakında kilo alacaksın.
Allah Allah. Baba olacağım ben ya. Kilo almışım çok mu? Baba. Baba. Ya Reyyan düşüncesi bile çok garip. Yani yaşamak için bize muhtaç olan birine rehberlik edeceğiz.
Başarabilecek miyim? Bilmiyorum. Ona dair o kadar çok hayalim var ki. Çocuk Miran'ın yaşayamadığı ne varsa Umut yaşayacak. Geçmişimde tamamlayamadığım, eksik kalan ne varsa oğlumla tamamlayacağım. Ben ona yol gösterirken oğlum da bana yol gösterecek. En yakın dostum olacak benim.
Vallahi ben babam Miran'ı görmek için sabredemiyorum Miran.
Reyyan, ne oldu?
Çilek yedim ya şimdi çok herhalde. Elimi yüzümü yıkayayım, şey yapacağım.
Dur tamam, geliyorum ben de.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.